Güneşin Kızları sevenleriyle artık yeni gününde cumartesi akşamları buluşuyor.
Bütün gezegenlerin ve güneşin huzurunda. Benimle evlenir misin koca gözlü kız?
Evet.
Bir masal yazdım, el eleyiz biz. Bir hayal çizdim, göz gözeyiz biz. Bir dünya
Seviyor.
Sevmiyorum.
diledim sadece senle.
Ya ben ne dersem tersini söyleyecek. Sevmiyorsun.
Seviyorum seni.
Kocaman harflerle aşk eşittir biz.
Biz evleniyoruz.
Bir rüya gördüm aşktan ibaret. Aşk dediğim yani senden ibaret. Cenneti yaşıyor bu kalbim
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
senle. Kalbimin her atışı senden ibaret.
Güneşin Kızları yeni gününde yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.